Kapı Önü Sohbetleri başlıyor.
Tamam.
Açtım üçü de senin sesin geliyor. Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle konuşacağımız konu pavyon.
Ben şeyi açaydım iyiydi kaydı.
Tekrar girelim o zaman.
Evet, buyur girebilirsin.
Aa, ne oldu ya? Hangi dağda kurt öldü?
Bilmiyorum. Kurt mu ölmüş?
Kurt ölmüş.
Tamam, girebilirsin.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle konuşacağımız konu pavyon. Niye pavyon konuşuyoruz bir kere onu bir söyler misin?
Çünkü aşağıda muhabbetini yaptınız. Sizin bu genel geçer kültürünüzle alakalı herhalde.
Genel geçer kültür.
Evet, benim çünkü yok. Ve ben çok sıkıldım artık bu pavyon muhabbetine. Sizden değil, genel Türkiye'deki yapılan bu pavyon muhabbeti.
Aşağıda pavyon ortamı oluşturmuşuz falan sanacak insanlar.
Yok, öyle bir şey yok da çok boş ya. Yani ne pavyon abi.
Gittin mi hiç hayatında pavyona?
Gitmedim, pavyonlara iş yaptım. Konsa çıkmadım ama öyle bir şey değil. Ses sistemi, evet.
Öyle pavyonlara iş yaptım deyince böyle bir hani param yetmedi.
Ses işi yaptım mesela.
Arada pavyona çıktım gibi. Yine verdin bana kulaklığı, leş kulaklığı.
Kendi kulaklığını getirseydin. Var.
Var. Senin de var.
Benimki evde, seninki aşağıda. Arada öyle bir fark var.
Doğru söylüyorsun.
Ha.
Haklısın. Pavyona ben de gitmedim hiç hayatımda. Hiç gitmedim. Ya gitmedim derken ben de iş için gittim ama hani ben de tost falan götürdüm yani böyle pavyona. Ama sabah genelde. Sabah dedim öğlen 2-3 falan böyle. Yani aksiyon olmadığında pavyonlara genelde paspas falan çekiyorlar işte, masaları siliyorlar, örtüleri.
Hmm.
Ortam kötü ama ben sevmem ortam.
Aa, bizim Ati bir yerde çıkmıştı.
Pavyon ortamını sevmem yani.
Orası biraz pavyona benziyordu bak.
Allah Allah.
Ha, evet.
Tatsız.
Beylerbeyi'nde miydi? Başakşehir'de miydi? Bahçe bilmiyorum. O civarlarda.
Beyli bir yerdeydi galiba.
Beyli uzak bir yerde. Yani İstanbul sınırında bir yerde.
Anladım hocam. Anladım. Şu gözlüğümü tak.
Hiç de yakışmadı.
Gözlük mü?
Bu yakışmadı oğlum.
Yakışsın diye takmamıştım ben ama neyse.
Bilmiyorum, bozarım.
Bozdum zaten.
Canım benim. Seni çok senin yüzünden yoktuk.
Canım benim. Geçen hafta yoktuk. Evet ya, ben yine çok yoğundum. Zaman ayıramadım kendi programımıza. Ben çok mu kadrajda aşağı durdum ama bir şey olmaz herhalde.
Seni editte yukarı alırız. <laughs>
Alper Gezer Avcı mı?
Evet o. Ama mikrofonu aşağıya atman lazım.
Şöyle şöyle yukarı doğru çıkmam lazım.
Evet.
Onu nasıl yaptın ya diyor ya reis ona.
55 milyon euro muydu?
Tabii.
Kaçtı? 55 milyon euro.
55 milyon euro.
Çok para ya.
Çok para. Ne olur? 55 milyon liraya neler yapılır biliyor musun?
Neler yapılır?
Şehir inşa edersin kanka 55 milyon liraya.
Ya ediyorlar işte durmadan. Hem şehir inşa ediyorlar hem de içine ediyorlar. Bak Fikirtepe tarafına git görürsün. Ediyorlar yani. Milletin evlerini.
Şimdi sen burada yerel seçimlerde yaklaşıyor. Alttan mesaj falan mı vermeye çalışıyorsun?
Yo.
Ya biraz dürüst ol müdür.
Yok oğlum, ben zaten İmam Hatipoğlu'na vereceğim.
Bak.
İmam Hatipoğlu.
İmam Hatipoğlu.
O yüzden sıkıntı yok yani.
Ha.
<laughs>
Murat İmamoğlu.
O evet Kurumov.
Murat Kurum.
Milat Koru.
Kurumov böyle falan.
Kurum.
Şey.
Neyse. Yerel seçimler hakkında. Keşke yerel seçimler konuşsaydık ama neyse.
Bizim konumuzları ya ben buraya oturdum. Sen buraya da sen o ya. Anladın mı şimdi demek istediğimi? Lütfen ya.
Evet ya. Evet ya.
Lütfen.
Hiç yakışıyor mu? Ben ne güzel konuşuyordum daha öncelerde. Aa, kayda basmışsın, süper bu arada.
Evet, yeni yeni öğrendim bunu.
Güzel. <laughs> Yeni item kazan.
Yeni skill açıldı değil mi?
<laughs> Süper.
RG basabiliyorum.
Yerel seçimlerde ne yapacaksın?
Ne yapacaksın? Teslim et.
Büyük şehirde olsaydın ne yapardın?
Ya verirdim.
Kime verirdin?
Şu an mı? İstanbul'da mesela İstanbul'da oy kullanacağımı düşünürsek. Murat Kurum'a tabii ki canım.
<laughs>
Ekrem Kurum.
Ekrem Kurum.
Evet.
Bunu ciddiye alacak olan insanlar olur ya illaki.
Olur tabii ki.
Olur evet, gerçekten olur ya.
Ama ciddiye almayın, öyle bir insan olsa karşımda oturuyor olmazdı, emin olun.
Evet. Kesinlikle.
Yani seni ne kadar seviyor olursam olayım gerçekten ciddiye alamazdım herhalde seni ya.
Murat İmamoğlu'na vereceğim ben. Alamazdın değil mi? Küfür eder miydin bana Murat Kurum'a versen?
Ya. Küfür etmezdim yani, saygı duyardım ama ciddiye alıp da
Gerçekten saygı duyar mıydın benim Murat Kurum'a oy vermeme? Zaten bu arada Murat Kurum'a oy verecek olsam tanışamazdık büyük ihtimal.
abi evet, bence de.
Yani.
Yani ben İmamoğlu yok neydi? İmam Hatipoğlu. Yok neydi? <laughs> Tabii ki.
Murat İmamoğlu.
Murat İmamoğlu aynen. Abi o videoyu izledin mi sen? Yapmışlar, bayıldım ya.
Abi çok iyi video ya.
Şey,
Yani siktir et oy kullanmayı, bizimkiler isimlerini bilmiyorlar ki oy kullansınlar yani. Hani zar atacaklar büyük ihtimal pusula başında.
işte neydi o, bir tane kız vardı. Kısmen katılıyorum yani. Herkes oy kullanmamalı abi.
Evet bence de.
Yani bu nedir ya?
Bunu nasıl belirleyecek ama işte sıkıntı da orada.
Şöyle, bu kızabilirler bu arada bana. Şöyle, madem bir şeyin kaderini belirleyeceksin, birazcık araştır. Kitap oku demiyorum zaten. Artık internette böyle Instagram'da falan artık onlar Facebook dayılarımız var. Facebook'tan falan böyle bakabilirler. Ya isim öğreneceksin ya. Yani bu kadar basit.
Bir de biz o bak adama demiyoruz bak adama şey demiyoruz biz yani git git Ukrayna'daki devlet adamlarının isimlerini öğren demiyoruz.
O adamı da ben hor görürüm, kusura bakmasın yani. Ya da kadın, fark etmez.
Yani onlar tamam okey zor olabilir, anladın mı?
Evet.
Zelenski falan söylemesi zordur hani okey.
Evet.
Dile birazcık ters gidiyor falan ama abi Ekrem İmamoğlu hani çok da kolay bir dil yani.
Ya tamam, onların tarafından söyleyeyim. Murat Kurum da o kadar zor bir isim değil ki.
Murat ismi kolay zaten.
Evet. Nedir yani? Adamlar kendi oyu vereceği adama ne Kurumoğlu diyor.
Okum okum <laughs>
Kurumoğlu, Kurumoğlu. Ben o adamı niye ciddiye alayım abi?
Ekrem Kurumoğlu diyor değil mi?
Evet, niye ciddiye alayım?
Bazen benim aklıma şey geliyor.
Ama der ki, özür dilerim lafını kestim. Der ki ben onun tarafı destekliyorum kardeşim. Onu ver, ben Murat Kurum'a vereceğim de diyordur.
Tamam.
O onun tercihi abi, ne yapayım yani? Yetmemiş demek ki. Hani onun tercihi yani. Anladın mı? O imzalar biliyorsun işte.
Sen neler diyorsun ya sen? Bugün böyle bir <laughs> ses tövbe estağfurullah olduk yani.
Hayır. Yok, kötü anlamda söylemiyorum.
Biliyorum canım. Ya senin zaten kalbin iyi yani. Onu siktir et.
Evet, benim 2 yaşında çocuğum var.
Biliyorum <laughs> amına koyayım ne zaman gelecek tövbe geldi.
<laughs> Hayır.
Bir şey diyeyim mi bak ya bu oy kullanma olayında ben artık şeyden şüphelenmeye başladım. Oğlum tamam karşımıza bir kitle, karşımıza da demek hoş değil aslında ama hani bize ters düşünen bir kitle var. Hani A kitlesi ve B kitlesi, anladın mı? Hani A'nın kitlesi ve B'nin kitlesi.
Maalesef ikiye bölündü, evet.
Evet ikiye bölündü, bayağı ikiye bölündü. Ben bazen şey düşünüyorum. Acaba bize geçiyorlar. Yani çok akıllılar ve ülke hakkında bizden daha iyi şeyler düşünüyorlar ve acaba bize geçiyorlar diye düşünüyorum bazen.
Hayır. Ve insanlar kredi kartını üretti. Anladın mı? Yani kredi kartından dolayı insanlar para sıkıntısı şu anda, şu anda ya gene var mı sanki?
Anladım. Ama bak yol yoktu. Bak yol yoktu ama.
Şu anda arabanın annesi şey yaptı. Ağlıyor şu anda hala mesela benim arabanın. Ya yol mu var şu anda? Var mı?
O bakıma haklısın. O bakıma haklısın ama orada bir toplu bir inşaat olduğu için orada böyle bir hurra diye böyle hadi inşaat yapalım.
Yani.
Çabuk hani kısa sürede bitsin. Hemen bir yaşam alanı kurulsun. Zaten satıldı falan falan.
Ben 2 senedir oradayım.
Doğru, haklısın.
Bir sene öncesinden de oradaydım. Ondan önce de orada oturan arkadaşlarım vardı. Hala aynı. Hiçbir değişiklik yok. Daha kötüye gidiyor. İyiye gitmesi lazım yani zaman geçtikçe. Mustafa'ya mı özendin sen? Mustafa mesela sevinebilir.
Hayır ya, tam seçim konuşuyorduk ya, onun üstüne geldi ya, ondan şey oldum.
Ha.
Etkilendim yani.
Seçimden başka ya da siyasetten başka bir şey yok ki ülkede zaten.
Evet yok, ben şunu düşündüm geçen gün.
Var mı?
Benim 10 yaşındaki kardeşim bile şu an siyasetle ilgileniyor ve bu 10 yaşındaki kardeşimi geç, ben bile 22 yaşında bir genç olarak şu an siyasetle ilgilenmek zorunda değilim abi.
Yani.
Çünkü benim kimya tarafından yönetildiğim yani, anladın?
Mesela şu an
Tamam derken hani yanlış anlaşılmasın, hani okey ilgilenmiyorum değil. Ben bu kadar düşünmek zorunda değilim. Ya ben en azından her NTV'yi açtığımda küfür etmek zorunda değilim. Veya her ATV'yi açtığımda küfür etmek zorunda değilim.
açma onları zaten. Niye açıyorsun oğlum?
Açmıyorum zaten. Fox'u açıyorum. Ben ajans dinlemiyorum zaten ama ya fark etmez abi. Ben Twitter timeline'ımda
Ajans eski.
ajans.
Vay. Evet. 1980, 60, 70, 60, 60. Şu an daha farklı hayaller, planlar kuruyor olabilirdin.
Evet abi, ben yani sosyal medya, bak sosyal,
İmam Hatip işte İmam Hatipoğlu'nu ondan sonra Kurumov'u falan konuşuyoruz yani. Anladın mı?
evet ya, gerek yok yani.
Saçma yani.
Ne bileyim yani Ukrayna'da yaşayan bir insan, bir çocuk, bir genç Zelenski'nin ismini belki bu geçen sene savaş olduğunda duymuştur yani, anladın mı?
Ben de öyle öğrendim bu Ukrayna'daki.
Ya ben Zelenski'yi biliyordum.
Komedyenmiş galiba.
Komedyen olduğunu biliyordum, oradan biliyordum.
Aynen.
Ama Ukrayna'daki bir çocuk bunu bilmiyordur abi, anladın mı? Çünkü çocuğun ilgilenmesi gereken bir konu değil.
Ya bilmesinde sakınca yok. Sadece ben gelecekte ne olacağım anksiyete diye bir şey var ya.
Sadece bilmiyor abi, bu konu hakkında yorum da yapıyor çocuklar.
İşte anksiyete, anksiyete.
Yani benim kardeşim bu konu hakkında yorum yapıyor, anladın mı? Neden? Çünkü çocuk sürekli buna maruz kalıyor. Neden?
Gelecek kaygısı.
Babam, annem, ben hani bu konuları konuşuyoruz. Akşam yemeği, işte haberler açık falan, bir şeyler dönüyor. Ülkede olan kötü olaylar. Abi sosyal medya var ya, bizim kardeşlerime mesela, kardeşimin işte benden daha yaşlı küçük olan insanların. Benim elimde sosyal medya var yani. Bir haberin çok kısa sürede yayılan bir iletişim aracı yani bu sosyal medya.
Evet.
Siyaseti de çok kolay öğreniyorlar. Ya bir de Türkiye'de bu kadar leş bir siyaset yapıldığı için bunları yaştakilerin öğrenmesi veya benim öğrenmemin ben saçma olduğunu düşünüyorum yani. Hadi öğrendim, öğrenmeye geçtim. Bunun hakkında senin dediğin o gelecek kaygısı zaten ister istemez oluşuyor. Direkt oluşuyor yani. Ya ben 20 seneden beri AK Parti iktidarındayım, anladın mı?
Eskiden iş
Hayatımda boyunca başka bir siyasi parti tarafından yönetilmedim.
bu nasıl ilerleyecek sence peki?
Ya valla önce bir pavyona gitmemiz lazım bizim.
Ne yapacaksın? Şey satacak tarlan da yoktur dayılar gibi. Hani gidip orada gömesin paraları falan. Hani.
Tarlaya gerek mi var kanka?
Gerçi tarla da kalmadı artık herhalde.
Tarla mı kaldı ama ya?
Yani o da kalmadı.
Adamlar herkes tarlalarını satıp Bitcoin aldı anasını satayım. Bak sonuç olarak ne var biliyor musun?
Ben aslında pavyon konusu neden konuşalım dedim biliyor musun sana?
Hı.
Son zamanlarda çıkan pavyon dizileri falan var ya hani pavyon dizisi hatta.
Hı hı.
Direkt tekil konuşayım. <clears throat>
Diziler örneğin bunu özür dilerim unutmadan söyleyeyim. Diziler zaten iyice Türk kültürünü aşağılama, aşağıya doğru indirme. Şimdi silahlarla bilmem nelerle başlamışlardı. Onu güzel empoze ettiler. Herkes sokakta birbirine vuruyor.
Ya evet. Ya o konuda zaten bir şey diyemeyiz. Bak.
Şimdi de kadınları iyice böyle göz önünde bir met haline getirdi. Yani saçma sapan bir şey yani.
Evet o konuya ben de tepkiliyim ama ben şunu söylemeye çalışıyorum. Mesela Kızılcık Şerbeti diye bir dizi başladı zamanında işte herkes izledi.
Bir tane oyuncu var unuttum adını. Sürekli onun dansını tweet yani şeyde hashtag'te kafada görmek zorunda değilim ya. Oynamış bitmiş izleyen izlemiş.
Bana da öyle geliyor. Ama ben şunu savunuyorum abi. Ben bu konuya şuradan geldim. Siyaseti falan karıştırdık ya o yüzden diyorum. Ya işte Dilber diye bir dizi çıktı. Pavyon falan. Kızılcık Şerbeti çıktı işte bu işte tarikatlar, din adamlarıyla devlet işleri işte falan. Abi ve Kızılcık Şerbeti çıktıktan sonra Türkiye'de böyle bir dizi sektörü, televizyondaki dizi sektörü bir hareketlenmeye başladı farkındaysan. Hani sürekli uzun süreden beri dijitalde gördüğümüz insanların hepsi şeye kaydı, televizyona kaydı. Mesela ben uzun süreden beri birkaç insan var aklımda mesela görmediğim televizyon.
Çok, çok para kazanamamışlardır şeyde.
Ama şu, yok abi kazanıyorlar. Nasıl kazanmasınlar ya? Ya Netflix'te dizi çekiyor. 4 3-4 sezon dizi çekip gidip şimdi televizyonda oynayan insan var. Ve ben bunun neden televizyonda oynadığını anlamlandıramıyorum. Yani demek ki bazı şeyler bence değişiyor. Yani en azından ülkede değişiyor yani.
Yok. Keşke.
Ne bileyim insanlar biraz daha cesaretleniyor. Tamam konuşmuyorlar. Kimse konuşmuyor. Ama ne bileyim belki içten içe cesaretleniyor insanlar yani.
Son 8 senedir iki defa, 8 senenin içerisinde ya da 9 senenin içerisinde iki defa ben bu söylediğine çok inandım.
İşte sen benden büyük olduğun için inanmışsındır. Ben inanıyorum hala. İnanmak istiyorum. Hani çünkü geçtiğimiz çünkü bu şey yerel seçimler olsun ya bu videonun konusu.
İnanmak ben de istiyorum. Bu konuda bu konuda da <laughs> olmak istiyorum.
Ben de istiyorum. Çünkü ben en son hayır bak
Sen olma, hayır. Seninkisi doğru çıksın, benim şu anki söylediğim şey çıksın.
evet bir bakım öyle ama ben son seçimlerden sonra bayağı bir böyle bir afalladım.
Sen olma. Hayır.
Hele son seçimden sonraki süreç işte CHP'nin başındaki adamın gitmesi, Özgür Özel'in gelmesi, Özgür Özel miydi?
Gitmesi değil, gitmemesi bir türlü diyelim de.
İşte gitmemesi, gittikten sonra daha beteri gelmesi falan benim hiç hoşuma gitmedi yani.
Aynen.
Çünkü desteklemediğimiz partiler de hesapta olmayan hareketler yaptı.
Yani hepsi birden. Hepsi birden yani.
Hepsi. Kesinlikle. Bence de.
Yani bu ülkede biliyorsun plana saatle kalındı yani.
Evet.
Yani gördük. O yüzden bir şey diyemiyorum. Çok eğlenceli bir program yapmak istiyordum ama
Evet bu bir şey söyleyeceğim. Bu programın konusu siyaset olsun mu? Neyse canım ben sana niye direktif veriyorsam.
verebilirsin. Bu programın ortağı sensin. Her gün orti diye.
Hocam bırak Allah aşkına ya hadi gidelim ya. Arkadaşlar kendinize iyi bakın görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kapı Önü Sohbetleri bitti.